Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Münazarat. Sual, biz meyus olduk. Daha ne vakit bize gelecektir? Cevap, yeis aczden gelir. Yeis mani her kemaldir. Hamiyet ise şiddet-i mevaniye karşı şiddetle metanet etmektir. Yeis ya da yeis. İki şekilde de yazılıyor, okunuyor. Ümitsizlik. Malumunuz yine münazaratın sonunda İhlas Risalesi'nin, Küçük İhlas Risalesi'nin sonuna da alınmış bir bahis var. Meşhur, çok okunur. Nedir o? Zindan atalete düştüğümüzün sebebi nedir? Değil mi? Şöyle başlar cevabı üstadımız. Hayat bir faaliyettir. Şevk ise matiyesidir. Şevk, yani insanda fıtri olarak Allah şevk ve sevk, değil mi? Duygularını, latifelerini de koymuş. Şevk ise yani bir şeyi yapmaya istek, iştiyak, matiyesidir. Himmetiniz şevke binip mübareze-i hayat meydanına çıktığı vakit, yani hayatımızı devam ettireceğiz. Hayatımızda, dünya hayatında ister istemez, yani hoşumuza gitmeyen işleri de yapıyoruz, zorluklar da oluyor, sıkıntılar da oluyor, meyusiyetler de, musibetlerde, bizi üzen durumlar da, ama hayat devam ediyor. İşte himmetiniz şevke binip mübareze-i hayat meydanına çıktığı vakit en evvel düşmanı şedid olan yeis rast gelir. Demek ki bir insanın veya bizim en büyük, en şiddetli düşmanımız neymiş? Kendi içimizde aslında. Kendi zihnimizde. Yani yeis, ümitsizlik, karamsarlık, hep en kötüyü düşünmek. Hatta bakın bu aynı zamanda kebairdir. Yani Allah'ın rahmetinden ümidi kesmek büyük günahtır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Ancak kafirler Allah'ın rahmetinden ümidini keserler. İşte bu ayetten dolayı değil mi? Alimlerimiz demişler ki Allah'ın rahmetinden ümidi kesmek büyük günahtır. O yüzden de meyusiyet olmayacak, yeis olmayacak. Neden? Birazdan bir örnek, bir cümle de okuyacağım. Ya biz fail değiliz ki. Hadisat tamamen bizim kontrolümüzde olamaz ki. İnsan acizdir. Biz malik değiliz, vücudumuza bile malik değiliz. Değil mi? Bir malik hakikinin emrindeyiz. Onun nazarındayız. Onun rahmetine mazharız. O yüzden de hani hadisat veya işte bizim önümüzde mani olarak duran sıkıntı, engel neyse bu yani. Bu çok, tabii çok değişik olabilir. Veya işte bazen hani geniş dairelere bakıp işte insan meyusiyete düşebilir veya işte toplumun gidişatına, hiç fark etmez. Ne olursa olsun, değil mi? Yeise düşmemek. Bakın üstadımızdan örnek verelim. Herhalde üstadımızın yaşadığı dönem yani beşerin en dehşetli, en şiddetli, hem dinsizlik noktasından hem istibdat noktasından, zulüm noktasından, değil mi? Şöyle diyor bir yerde üstadımız. Kara kara içinde, zulmet zulmet içinde tarif ederken, kara kara içinde, zulmet zulmet içinde. Hayatı da ortada üstadımızın. Ama Risale-i Nur'da böyle meyusiyet ifade eden ümitsizlik, yani yok bu iş olmayacak artık, benden bu kadar, böyle bir mana var mı? Asla ve asla yok. İşte Yeis aczden gelir. Hatta bakın bu manayı teyit eden şöyle bir lematte şöyle bir başlık var. Hepiniz bilirsiniz ama yeri geldiği için okuyayım. Aciz ve ceza. Tabi buradaki aciz hani Allah'a karşı aczini hissetmek değil ya, yapabileceği bir durum, yapabileceği bir şey olduğu halde meseleyle ilgili. Yani esbaba riayet etmesi gerekirken onu da yapmamak. Buradaki aciz o anlamda. Yoksa müsbet anlamda bir aciz değil. Normalde aciz, aczini bilmek, fakrını bilmek Allah'a karşı bu çok kemalata medar bir durum. Ubudiyetin, esma-i aynedarlığın temeli. Ama buradaki aciz o değil. Aciz ve ceza. Ceza ne? Yani sızlamak, dövünmek, işte kafasını sağa sola vurmak mesela. Biçarelerin kârıdır diyor. Ger istersen hayatı, yani hayatında böyle hani huzur istersen, çareleri bulunan şeyde acize yapışma. Çaresi var mı? Değil mi? Varsa acize yapışma. O çareye riayet et. O esbaba, sebeplere riayet et. Çünkü Allah dünyada değil mi? Darül hikmet, darül esbab böyle birbirine bağlamış bazı manaları, bazı neticeleri. Ger istersen rahatı, çaresi bulunmayan şeyde cezaa yani sızlanma, yırtınıp dövünmeye sarılma. Çünkü çaresi yok. Orada hani geçen dersimizde okuduğumuz men amene bil kader emine minel keder. Demek ki bu hani mazi ve musibet dedim ya, avam içinde kaderin cai istimali nedir? O da mazide ve musibetlerde. Demek ki burada yapacak bir şey yok. Hayat dünya hayatından ibaret değil ki. Risale-i Nur'un bakın en temel dersi. Zaten Kur'an'ın değil mi? Üstad ne diyor? Üçten biri, dörtten biri ahiret. Sürekli nazarları Kur'an-ı Kerim ve onun tefsiri ve hakiki bir dersi olan Risale-i Nur hep ahirete, değil mi? Uhrevi nazarlarımızı açıyor. Uhrevi kanallarımızı açıyor. Değil mi? Ahirete çeviriyor. Yani dünyada evet çaresiz var, yani çaresi olmayan bazı durumlar da var. Yani orada da teslim olmak, teslim ve tevekkül makamı. Çünkü neticesinde onun çok büyük değil mi? Külliyatta bunun, hadislerde de var. Efendimiz diyor ki bir mümine iğne bile, diken bile batsa o ahirette onun karşılığını alır. O yüzden de hayat dünya hayatından ibaret değil. Ebedi, baki, nihayetsiz, bitmeyen, tükenmeyen bir hayat bizi bekliyor. Bazen biz öyle düşünürüz, öyle isteriz ama ahiretimiz için ne olur? Bu çaresiz kaldığımız durumlar faydasız olur. Faydalı olur, çok faydalı olur. Hamiyet ise, hamiyeti farklı bir tarif yapıyor burada bakın. Şiddet-i mevaniye karşı, yani maniler, zorluklar çok şiddetlenmişse onlara karşı şiddetle metanet etmektir. Mukavemet etmek, direnmek. Hemen böyle teslim olmamak, koy vermemek, ümitsizliğe düşüp bırakmamak. İşte hamiyet, gerçek hamiyet budur. Halbuki şu zaman mümteniyat-ı adiyeyi mümkün derecesine çıkarıyor. Hele de bu yaşadığımız zamanda değil mi? Yani her şey çok terakki etmiş, her şey çok gelişmiş. Bir yerde diyor ya, harikalar asrındayız. Yani ümitsizliğe düşecek hiçbir durum yok.
Hakikaten her noktada harikalar asrındayız. Yani eski zamanda mümteni olan, hani hiç insanların muhal gördüğü şeyler şu anda mümkün derecesine çıkmış. Çabuk ye'se inkılap eden, çabuk ümitsizliğe inkılap eden hamiyet, hamiyet değildir. Ben sizi tembellikten kurtarmak için kabahatlarınızı gösteririm. Demek ki yeis insanı tembelliğe atar. Bakın yine unutmadan onu da söyleyeyim. Aslında neden aklımdan çıktı? Şimdi Hutbe-i Şami'yi hepimiz biliyoruz işte. 1911 yılında Üstad'ın Şam'da Emevi Camii'nde verdiği hutbe. Orada 6 tane hastalıktan bahseder. Müslümanların birkaç asırdır terakkide, hani orta çağda kalmaları, Avrupalıların terakkide istikbale uçmalarında. Bakın birinci hastalık yine ne orada? Birinci. Yeis. İşte onu izah ederken der ki yüksek ahlakımızı da öldürüyor yeis. Yani yüksek, yüksek ahlaka gitmeye de mani. İşte insanı tembelliğe, neme lazımcılığa, yani pek çok işte hayatından lezzet almamaya, pek çok noktaya menfi duruma sevk ediyor. Yine bakın hatırlarsak Mesnevi Nuriye'de 4 tane manevi hastalıktan bahseder. Bakın yine birincisi nedir? Yeis. Hem bakın zindan-ı atalet bahsında ilk birinci düşman yeis. Hutbe-i Şamiye'de öyle, Mesnevi Nuriye'de öyle. O yüzden de asla ve asla meyus olmamak. Değil mi? Yani hani her türlü musibet, sıkıntı, önce kader cihetini düşünmek. Bu çok önemli bir nokta ve külliyatta bunun onlarca örneği var. Hikmet dairesinde biraz önce bahsettiğimiz gibi esbaba teşebbüs edip Allah'a iltica etmek, Allah'tan istemek, Allah'a dua etmek. Ha, duamız aynen kabul olursa nurun ala nur, ama olmazsa da ne olur? Ahiretimiz cihetiyle çok daha büyük, çok daha karlı bir şekilde kabul olmuş olur. Evet, yine bakın hani belki bu dersimizi özetleyen çok önemli bir cümledir. Yine Lemaat'te geçer. Lemaat'te geçer. Der ki üstadımız, hayat içinde hayattır, hüsnü zanda emeli. Yani hüsnü zan ne demek? Hem hüsnü zan etmek hem de olumlu. Yani diyorlar ya günümüzde, yani meselelere pozitif bakmak, pozitif. Her şeyin güzel cihetini düşünmek. Hani bir bahçe temsili veriyor üstad. Bir bahçeye giriyor iki tane arkadaş. Tamam, bahçede bazı çürümüş meyveler, böyle ufak tefek şeyler var. Böyle çirkin şeyler ama az yani onlar. Bir tanesi bütün nazarını oraya çeviriyor. Hep onları görüyor. Aa, orada kirli, burada da çürümüş meyveler var, orada da bir koku var. O bahçedeki meyveleri, ağaçları, güzellikleri, meyvelerin kokularını çok daha fazla onu görmüyor. İşte bu suizan nazarıyla, yani karamsar, her şeyin en kötüsünü farz etmek, bu nedir? Suizan, yani karamsar bakmak. İşte diyor ki üstadımız, hayat içinde hayattır, hüsnü zanda emeli, yani hüsnü zan, emel, ümit demek. Yani pozitif olmak ve ümit var olmak insanın hayatına hayat katar diyor yani. Kuvvet verir.
Suizan ve yeistir. Tersi, suizan yani karamsarlık, en kötüyü farz etmek, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek. Suizan ve yeis. İşte yeis de Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek. Suizan ve yeistir. Yani hüsnüzan ve emelin zıttı suizan ve yeis. Karamsarlık ve ümitsizlik. Suizan ve yeistir. Saadet muharribi hem hayatın katili. Yani hem insanın saadetini hem de aslında hayatını ve sağlığını da ne yapıyor? Katlediyor. O yüzden de mümkün olduğu kadar değil mi? Kader cihetiyle Allah'ın rahmeti noktasından meselelere bakmak kendimizle alakalı olsun veya daha farklı. Mesela bakın burada o okuyacağım dediğim yeri okuyayım. Şimdi Emirdağ Lahikası'nın birinci cildinin işte 59. sayfasında hani geniş daireler merak yüzünden bir mektup yazar üstad. Orada çok manidar bizim konumuzla alakalı şöyle bir nokta var. Der ki o hadiseler daimi olmak ve herkese o hadiseden bir menfaat veya zarar gelmek ve o hadiseye şurası için okudum. Sebebiyet verenler hakiki fail ve mucit olmak şartıyla olabilir. Oysa bizim hani hadiselere sebebiyet verdiğini düşündüğümüz bunlar fail değil ki. Hakiki fail olamaz, mucit olamaz. İnsan hiçbir cihetle hakiki fail olamaz. Kendi fiilini bile yaratamayan insan nasıl fail olabilir? Nasıl mucit olabilir? Halbuki havanın fırtınaları gibi geçici hallerdir. Sebebiyet verenlerin tesirleri pek cüzi. Ondaki zarar ve menfaati o vaziyet şarktan, bahri muhitten sana göndermez. Ya senden sana daha yakın ve senin kalbin onun tasarrufunda. Değil mi? Yani müminin kalbi Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Tabi bu müteşabih, yani iki parmak Allah'ın parmağı olmaz. Onu dilediği gibi çevirir. Senin kalbin onun, bizim yehulu beynel mer'i ve kalbihi ayeti. Senin kalbin onun tasarrufunda ve senin cismin onun tedbir ve icadında olan bir zat-ı akdesin rububiyetini ve hikmetini nazara almayıp ta dünyanın nihayetinden zarar ve menfaati beklemek ne derece divanelik olduğu tarif edilmez diyor. Evet, demek ki ben sizi tembellikten kurtarmak için kabahatlarınızı gösteririm. Münazarattaki yere döndük. Onu çabuk gelmek istiyorsanız işte marifet ve faziletten demir yolunu yapınız. Ta ki meşrutiyet, medeniyet denilen şimendiferi kemalata binip ve terakkiyat tohumlarını bindirerek kısa bir zamanda manilerden kurtulup geçerek size selam etsin. Siz ne kadar yolu acele ile yapsanız o da o derece acele ile gelecektir. Sual, inşallah talihimiz varsa biz de göreceğiz. Bize tevekkül kafi değil midir?
Tevekkülü yanlış anlamış bunlar. Tembelcesine bir tevekkül. Tertibi mukaddematta daha yani işin başında hiçbir şey yapmadan işi havale etmek, Allah'a havale etmek tevekkül değil, tembelliktir. Bize tevekkül kafi değil midir? Cevap diyor ki üstad, biçare talihinize siz de yardım etmelisiniz. Bağdat tarrarları yani yan kesicileri gibi olmayınız. Sizin atalet yani tembellik bahanesi olan şu teşebbüssüz tevekkülünüz. Demek ki hiçbir şey yapmadan teşebbüssüz tevekkül nedir? Tevekkül değildir. Teşebbüssüz tevekkülünüz nizamı esbabı yani kainatta Allah'ın koyduğu nizamı reddettiğinden kainatı tanzim eden meşiyete yani Allah'ın hikmetine, iradesine, meşiyetine karşı temerrüt demektir. Yani inat demektir. Şu tevekkül döner, nefsini ne yapar? Nakzeder. Yani kendini ne yapar? Nakzeder. Böyle bir tevekkül olmaz diyor üstadımız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.